Bu hafta arkadaşlar Galatasaray-Beşiktaş maçı derbiye yapacağız bunu. İlk golü atanı bilen dört kişiye iki yüz elli milyon puan verilecek. Pazar maçlarına hoş geldiniz diyoruz ve Antep Konya. Buyur.
Valla Antep maçını geçen hafta yarım gözle izledim. Yalan yok, bir yayındaydım. Reklam aralarında falan izledim. E, fena mücadele etmediler. Bana ilk yarı sıfır maçı geliyor abi Antep Konya. Yani yine bir sıfır sıfırın bozulmayacağı bir denge ilk yarısı gibi geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Net bir şey söyleyeceğim burada. Doğru diyorsun. Çok fazla gol de olmayacak gibi duruyor.
Öyle gözüküyor.
Görüntü o. Ben Antep kazanır diyorum iki yirmi dört. Konya'yı beğenmedim Beşiktaş karşısında. İkinci yarı biraz daha iyi pozisyon buldular. O yedi, yani Antep bir de Selçuk Hoca bazen çok rahat önde baskı düzenliyor ediyor.
Bir de bak Antep bu fikstürün ikisi de Beşiktaş'la oynadı son iki hafta.
Konya'ya denemesi gerekir.
Antep'in ikinci yarı performansı Beşiktaş'a daha akılda kalıcı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sıfırdan bire çok yükseldim şu an abi ya. E, vallahi sıfırdan bir oynayabilirmişim hiç. Sen de konuşsaymışım bu maçı kuponumu alabilirmişim sıfırdan bir diye.
Ama işte zor maç yine. Sıfırdan bir bakalım haftaya. Ee, Alanya Antalya. Antalya bayağı bir zor günler geçiriyor. Ee, Alanya'da maçın favorisi. Ben o yüzden bu maçın oldukça yüksek oranlı iki buçuk üst diyorum. Zaten çok direnebilecek takımlar değil Antalya özellikle.
Peki bir reaksiyon bekliyor musun Antalya'da ya?
Ya olabilir işte.
Hmm.
Onu da bekliyorum. Yani başka eğer e, üst bu kadar yüksek olmasa karşı gol var derim mesela. Bir
Abi ben bir Kasımpaşa Antalya maçına üst oynadığımı hatırlıyorum. Yine burada programı yaparken, maçı seyrederken öyle bir pişman oldum ki ya maçta gol olmadı, sıfır sıfır bitti. Antalya beni üretim açısından biraz hayal kırıklığına uğratıyor.
ha ben sen bir tepki galibiyeti falan mı diyorsun? Yok, onu beklemiyorum.
Ha ben benim dediğim bir reaksiyon bekliyorum.
Ben
Yoksa hani ya da Alex'e veda olacak yakın zamanda. Gözüken o. Yani hiç, hiç aç, akmıyor takım.
gözüken o.
Ee, ya üst olmasa da hani gole gideceksen ben K G'ye ya bilmiyorum ya çok emin olamıyorum bu maçtan. Hakkımı saklı tutacağım.
Ben Antalyaspor'un gol atacağını düşünüyorum bu maçta. Ama Alanya kazanmaya daha yakın.
Ya o, o zaman üst olur.
İşte öyle.
Deplasman atarsa üst olur.
Aynen. Fenerbahçe Bodrum.
Handikap diyorum ben Fenerbahçe'ye. Ee,
Onun bile çok oranı yok aslında. Ben şöyle diyorum, en kolay çok güzel bir şey var.
ilk yarı.
İlk yarı maç sonu bir, bir kırk beş yani. bir sıfır dokuz, bir otuz beş.
Handikapın oranı kaç abi? Hmm. O zaman birden bir daha mantıklı. Oran için ben de e, yani Bodrum'un direnebileceğini pek düşünmüyorum zaten.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Başakşehir.
Ben başka bir şey. Çok başka bir şey söyleyeceğim. Şeye de alırdım biliyor musun? Kupona da alabilirdim. Sence Fenerbahçe Bodrum'un karşılıklı gol oranı kaç?
Ee, bir yetmiş falan olmalı diye düşünüyorum.
iki sıfır sekiz.
Yani öyle bir oran ki Bodrum'un gol atacağına inanmasan bile oynarsın yani.
İnanmıyorsun. Evet, çok inanmıyorsun aslında Bodrum'un. Ama atabilir diyorum. Ben burada Manchester United maçında da aynı şeyi söyledim. Fenerbahçe çeşitli sebeplerden dolayı sürekli savunmasını değiştirmek durumunda kaldı. Sadece oyuncu olarak değil, stratejik olarak da değiştirdi. Haliyle mesela şimdi Oosterwolde gitti. Bu maçta bak Szymański'yi üçlü gibi oynadı Manchester United maçını. Szymański sol kanat beki gibiydi. Burada belki Kostic gelecek ya da X gelecek, Y gelecek.
Ya Kostic'i ben geldiğinde de böyle düşünmüştüm. Daha çok e, bek kadar ön oyuncusu rotasyonunda da kullanacaktır diye düşünmüştüm ki geçen hafta lig maçında bunu da yaptı. Şimdi bu maçla beraber o zaman mini üç maçlık e, yüksek oran K G kuponu yaptım kafamda.
City, Southampton.
Fener, Bodrum, Bochum, Bayern Münih.
Aa, iyi bakalım. Güzel.
Deneyelim görelim.
Tamam. Ee, Başakşehir, Eyüp. Tabii bu arada garanti şeyim Fenerbahçe maçında.
Çok sert maç.
Ben Fenerbahçe kazanır ve ilk yarı maç sonu bir. Ee, Başakşehir, Eyüpspor.
Eyüp'ten bir, bir galibiyet bekliyor musun abi? Ya da seni şaşırtır mı Eyüp'ün buradan üç puan alması?
Yok, şaşırtmaz.
Değil mi? Ee, ya ben Başakşehir kazanırı bekleyeceğim mi bu maçtan? Sürpriz bir kupon yapan biri biriysem ki ben severim sürprizleri. Eyüp galibiyetini beklemeyi tercih ederim bu doksan dakikayı izlerken. Başakşehir'in kazanırında kaç veriyor tabii bunu da bakmalıyım ben.
Sana başka bir şey soracağım. Karşılıklı gol var olur mu burada?
Ee, olması yüksek ihtimal.
Evet, bir elli sekiz değil mi? Peki ilk yarı karşılıklı gol var oranı kaç biliyor musun?
Ee, yapma. Yapma ya. Çünkü yine inanmadığım bir maçı savunacağım yani.
Yok, inanmıyorum. Sadece oranın açısından söylüyorum. Yani maçta olur da ilk yarıda olması kolay değil.
Abi dört falandır ya.
dört sıfır sekiz ya.
İşte bak neden oynamıyorsun abi dört sıfır sekize? Yani oyna, gelmezse üzülme.
Ama ilk yarı zor yani. Ee, ben mesela bu maçta risk alsam iki buçuk üstü alırım biraz. Ee, iyi takımlar bazen e, gollere çok rahat olur. Bir ikincisi Başakşehir'den şöyle bir reaksiyon bekliyorum. Çok kötü bir mağlubiyet aldılar. Yani beş hafta içi Avrupa'da çok acı bir mağlubiyet yani açıkça söylemek gerekirse. Türk futbolu için acı bir mağlubiyet. Rakip kim yani?
Bir rakip kim? Ee, ve rakip yani tamamen geçişle paramparça etti. Tamamen kontrayla.
Evet, yüzde bilmem kaç topa sahip oluyorsun.
Tabii yüzde seksene dayanmıştı. iki üç gol bekliyorum ya ben Başakşehir Eyüp maçından.
Beraberlik de bekliyorum ben ama karşılıklı gol var diyorum ilk etapta.
Son tercihim bu.
O da bir elli sekiz benim için yeterli. Çok risk almak isteyenler ilk yarı karşılıklı gol dört sıfır sekiz diyelim ve derbiye geçelim.
<laughs> Deneyin görün.
Yani gol tercihleri tabii derbide öne çıkan tercihler, gözükenler. Hem Beşiktaş'ın mevcut formu hem de Galatasaray'ın kıtanın en iyi ikililerinden birine sahip olması açısından. Ben bu maçı da düşük bir oranla kuponuma aldım. K G ile aldım. Üst olacağını düşünüyorum. Üst ve bir yine tercihlerimden biri maçın Seyrantepe'de oynanmasından dolayı. Keyifli, gollü bir maç bekliyorum. üç buçuk üst bile olabilir. Öyle kağıt üzerine öyle duruyor.
Benim beklentim, hatta beşte kaçıma da aldım. iki buçuk üst bu maç için. Ama yüksek bir oranda var bu maçla ilgili benim düşüncem. O da şu ki gerçekten o düşündüklerimize uyan bir şey.
İlk yarı.
Bir üç otuz bir.
Aynen.
Burada denersin bak ilk yarı karşı golü.
Evet. Bu mantıklı.
Mesela Eyüp, şey, Eyüp'te toplamdaki gol olmaz, olmayabilir yani. Bırak Eyüp Başakşehir'de ama burada denersin ve Beşiktaş'ı da gördük ki e, ne kadar mesela maçın favorisi bana göre tabii ki Galatasaray.
Tabii canım.
Maçı kaybetse dört sıfır bile kaybetse bugün itibariyle maçın favorisi Galatasaray. E, ama ilk yarı karşı gol var olma ihtimali çok yüksek. Ve denenebilir bir şey üç otuz bir.
Yani e, hocanın El Musrati'den biraz vazgeçmesi de benim kafamı karıştırıyor. Acaba Beşiktaş devre arası o pozisyona mı bir transfer yapacak diye düşünmüyor değilim. Çünkü ben El Musrati Braga'da beğenirdim. İyi bir oyuncuydu. Kötü bir oyuncu olduğunu hala düşünmüyorum. Ee,
Ama çok para verildi gibi biraz.
ya çok para verildi ama o El Musrati ile alakalı bir durum da değil ya yani. Yani o devre arasında vesaire öyle bir karar aldılar. Ee, ama yani Enduro oynatması son iki üç maçtır. Beşiktaş markette savunma önü orta saha mı bakıyor diye düşündürtüyor beni açıkçası. Devre arasında o fazla para verdiğin adamı şu an hamle oyuncusu yapıyorsan belki devre arası, bu devre arası ondan çıkmayı düşünüyorsundur.
Ee, Muçi'ye kızaraktan aldı oyundan Lyon maçında.
Biliyor musun?
Bir taraftan gözüm oradaydı, izledim.
Evet. Yani o da devre arasında görece belli bir ücret ödenerek alındı.
Ama son dönemde ilk on bir oynuyor falan. Ama bir şey var ki Gedson Fernandes, Rafa Silva, Immobile bu takımın omurgası olmuş durumda.
Tabii.
Ee, tabii ki eksikleri var. Bir de Galatasaray-Beşiktaş maçında iki tane şey söyleyeyim. Galatasaray sistem karmaşası içerisinde olacaktır. Öyle mi oynayayım, böyle mi oynayayım? Ama bunun yanında Beşiktaş'ta bir Ersin çok güzel oynadı Lyon maçında ama burada aynı performans olur mu, gelir mi?
Hı hı.
Mert'in sakatlığı, zaten Paulista'nın ve benzer oyuncuların yokluğu ciddi sıkıntı. Ben gollü keyifli bir maç bekliyorum açıkçası. Favori Galatasaray olursa olsun Beşiktaş hem kazanabilir.
Evet.
Çünkü Lyon da bunu gösterdi zaten çok net. E, Süper Kupa'da gösterdi. Hem de kazanamasa da mutlaka gol atar diye düşünüyorum.
Evet yani buna Mario, Joao Mario'yu da eklersek Immobile zaten çok klas bir golcü.
Aynen.
Çok fazla opsiyonu var Beşiktaş'ın.
Ee, ama stoper eksikliğini de sen altını çizdin. Ya üç buçuk üst bile olabilecek bir maç gibi geliyor kağıt üstünde.
Bence de.
Ama derbiler bazen sıkışıyor. Galatasaray-Beşiktaş o maçlardan biri değildir ama bazen oluyor ya derbiler e, sıkışıyor, üste gitmiyor.
Fenerbahçe maçı olsa istediğin kadar olsun sıfır sıfır, bir bir en çok gördüğümüz skor.
<laughs> Evet abi. Evet abi.
Evet, sen dedin pazar günü Bundesliga maçları Bochum Bayern Münih karşılıklı gol var dedin.
Bu arada bunu inanarak e, söylüyorum. Bochum'un her takıma gol atıyor Bochum. Ya böyle şey bekliyorum abi bu maçtan. E, Darmstadt Bayern Münih maçları gibi. Yani yedi bir, altı bir, beş bir. E, ya Bayern Münih'in farklı kazanacağı ama K G'nin de olup e, K G oynayanların mutlu olacağı.
Zaten evet, Bayern Münih'te mesela karşılıklı gol var bir elli altı, yüksek yani şey yüksek değil yani. Beklenen bir olay yani.
Değilmiş. Evet değilmiş. Bak tatsız.
Yani
iki falan olmasını bekliyordum ben.
ben bakarken Bilyoner'den bir elli yediye çıktı abi.
Abi işte.
<laughs> Bakalım. Ee, şey Bayern Münih dediğin gibi kazanır. Çok fazla şey gerek yok ama Union Berlin Frankfurt.
Bir diyorum abi. Bir diyorum. Ya neden bir diyorum? Bunu da şöyle havaya atmıyorum bunu tabii ki. <clears throat> Frankfurt'un oynap- oynamak istediği oyunun e, Union Berlin karşısında bir geçerli kalamayacağını düşünüyorum. Çünkü Union Berlin bir savunma takımı. E, Frankfurt'un zaten talep ettiği alanları toplu oyunda da ona vermeyeceği kanaatindeyim. Frankfurt alandan beslenen, alanı istila etmek isteyen bir takım. Geçişi kovalayan bir takım. Union Berlin ise tamamen savunma öncelikli.
Ama sahasında oynuyor.
Hatta ve sahasında oynuyor. Ee, ki iç sahada biliyorsun üç senede ilk çıktıklarında ilk üç sezon abi bir kere Bayern Münih'e mi kaybettiler? İki kere Bayern Münih'e kaybettiler galiba üç sezon boyunca. Hiç maç kaybetmeden bitirdikleri e, sezonlar var iç sahada. Geçen sene tepetaklak olsalar da. Ee, çok kafa kafaya iyi bir maç. Farklı iki futbol oynayan takım. Ee, ben Union Berlin'in kazanacağını düşünüyorum.
Ben bir bir beraberlik iki doksan yedi.
Skor.
Evet. Çok yani en garanti şey iki üç gol bu maç için. Ama sıfır sıfır bitse şaşırmam. O yüzden ona girmiyorum.
Düz beraber.
bir bir düz beraberlik iki doksan yedi şey.
Berlin'e kaç veriyor acaba?
Berlin iki yirmi altı, Frankfurt iki kırk iki.
E zaten çok ortada bir maç ya.
Çok ortada.
Çok ortada.
Ee, burada bir sürprizim var benim. Heidenheim Hoffenheim.
İki diyeceksin değil mi?
Hmm.
O kokuyu aldık değil mi? Hoffenheim'ın o yükseliş kokusunu alıyorsun yani.
Ya şey yapamıyor sadece.
Geliyor.
Oyunu şeye, skora yansıtamıyor.
Ee,
Ee, hatta şöyle bir şey var. Belki var mı? İlk gol bahsi oluyor ya bazen.
hmm, çok güzel.
İlk gol Hoffenheim'dan gelir mesela nasıl?
Çok güzel. Ee, evet ya sonucuna hiç karışmadan diyorsun. Alacağımızı alalım. Ee, çok mantıklı.
Ee, o da bir şey.
bir doksan.
bir doksan mı? Çok iyi.
İlk, ilk golü deplasman atar.
Tamam işte. İlk gol Hoffenheim atar.
Kramaric sakat mı? Yo, değil. Ama zaten Kramaric bir hazırlayıcı olduğu için yine keskin bir bitiriciye ihtiyaçları var. Adam Milojek iyi para verdiler Adam Milojek'e de yani yirmi milyona yakın para verdiler. üç maç iki gol Avrupa Ligi. Bundesliga'ya bakıyorum. altı maç bir gol. Emin olamadım. Doğru yatırım mı emin olamadım.
Leverkusen'den geldi. Bakalım. Yani bir şey vardı, hamurunda vardı ilk mesela ama Leverkusen gibi pozitif futbol oynayan takımda çok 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 olmayan bir oyuncunun başka yerde olma ihtimali az.
Çok haklısın.
Her zaman pozitif futbol oyuncu satar. Bunu unutmayın hiçbir zaman için. Yani pozitif futbol oyuncu satar. O yüzden de Leverkusen veya bazı takımlar felsefesini değiştiren teknik direktörler asla almazlar.
Bir de şey olmuştu abi.
Büyük paraları oradan kazanır. Şampiyon olmayalım ama futbol felsefemizi değiştirmeyelim derler.
Bir de geçen sene özelinde mesela Xabi Alonso şunu yapıyordu. O hafta iyi oynayan haftayı da oynuyordu. Mesela Adam Milojek'in öyle maçlarını hatırlıyorum. Ligde iyi oynuyordu girip son yirmi dakika. Çat Avrupa Ligi maçında ilk on bir oynatıyordu. Farklı bir şimdi ambiyans. Bazı takımlarda siz rol oyuncusunuzdur. Ne, ne kadar oynarsanız oynayın süreniz bellidir. Leverkusen gibi takımlarda siz o rüzgarı arkanıza alınca da şans bulduğunuz için daha rahat parlıyorsunuz.
Tabii canım.
Ee, daha keskin bir bitirici Hoffenheim'ın işine gelirdi diye düşünüyorum. Kramaric çünkü müthiş bir hazırlayıcıdır. Çok da beğenirim.
Parma Empoli Pazar Serie A.
<clears throat> Geldi bizim belalı ya. <laughs> Bizim belalı Parma geldi. Ee, Empoli bir savunma takımı. Gerçekten e, az yaratıcıları var. Fazzini üzerinden e, iş çözmeye çalışıyorlar. Parma da işte bir hücum takımı olma eğiliminde. Çok dengesiz bir maç görüyorum. Ee, bir tercihde bulunamıyorum açıkçası. Yani Parma beni o kadar ters köşe yapıyor ki, o kadar bipolar hareketler yapıyor ki Serie A'da. Ee, <laughs> yeteri kadar ağzım yandı Parma'dan.
altı maçtır kazanamıyor Parma.
Abi Parma, sen de sen anlattın galiba Galatasaray hazırlık maçını. Değil mi? Sen mi yorumcuydun o maçta?
Hmm.
Parma bence, benim şahsi fikrim, hoca yanlış yükleme yaptı takıma. Yani planlamada bir hata var. Ya hazırlık dönemi ve sezonun açıldığı ay, yani yazın baş, yazın sonu çok iyi durumda takım. Şu an çökmüş durumdalar. Ya da buna göre bir plan yaptı. Yani orada pik yaptı, buradaki düşmeyi öngörüyor. Tekrar devre sonunda yükselecek. Ya başka türlü açıklanacak bir şey değil. Oyun ve tempo çok değişti.
Tabii canım. Milan'ı yenmişti.
Milan'ı yendi. İlk iki üç hafta elinden kaçırdığı takımlar var.
Napoli.
Napoli doksanda yedi, kalecisiz.
Udinese'yi <laughs> biliyorsun o maç.
<laughs> Udinese aynen.
Meşhur maç.
Birden iki.
Ama e, zor maç çünkü ya şeyin de karşılaştığı üst üste Empoli'nin de e, Fiorentina'sıdır şudur. Zor maç. Ben bundan biraz uzak durmakta fayda var diyorum.
Zor maç. Kesinlikle katılıyorum abi.
E,
Ama alttaki maça çok yakın olabiliriz.
Lazio <laughs> Genoa, Lazio kazanır ama bir otuz altı bence iyi.
Ee, bu hafta gidebilecek, her hafta bunu diyorum ama Gilardino'nun suyu çok ısındı. Balotelli'yi aldılar. Bilmiyorum. Yani e, ne, ne kadar bir katkı verecek.
Monza, Venezia
<laughs> Abi Monza'yı biliyorsun, anlattık. Şut atmıyorlar. Ee, Avrupa'nın en az şut atan takımı falan diye burada istatistiklerle anlattık. üç attılar sağ olsunlar geçen hafta. Ee, ama bu onların hücum eğilimlerini değiştirmiyor. Ben Monza'ya gideceğim. Kısır bir takım olmalarına rağmen Monza'ya gideceğim. Çünkü Venezia'ya nazaran hem daha kaliteli bir kadroya sahipler, başta Pessina olmak üzere. Hem de daha formdalar şu an. Oranı iyidir bu arada ya Monza'nın.
bir doksan beş gibi bir şey var.
Çiçek. Güzel oran ya.
Şaşırdım hatta. Inter Juventus.
Ee, bir diyorum ben yine. Özellikle Bremer sakatlığından sonra e, Juventus'un savunma anlamında sorun yaşayacağını düşünüyorum. Son hafta bunu kırmızıdan dolayı belki çok yaşamadılar ama Stuttgart maçı gördün.
Her şeyin dışında Inter daha iyi. Evet, Inter daha iyi takım ve bence şey e, görüyorum. Şimdi burada Fiorentina Roma. İki şey söyleyeceğim sana. Ben Fiorentina'yı beğeniyorum çok. Bu sene ilk şey. Bir de kaç yaşında oyuncu olduğuna baktım. Andrea Colpani.
Hocanın şeyler oyuncusu. Monza'dan getirdi hoca. Kendiyle beraber getirdi işte. Olur ya.
Çok iyi değil mi?
Ee, iyi oyuncu. Kaç yaşında abi? yirmi dört falan mı?
yirmi beş işte. Monza kiralık, Monza'ya geri dönecek.
yirmi dört yirmi beş mi? Yo yo aldılar onu da şey olarak.
Ha şey.
Anladın. Sonra bonservis sonra gösterecekler.
Sonra gösterecekler.
Şunu çok iyi yaptılar. Ya Palladino Monza'nın hocasıydı işte. Bence hiç fena bir hoca değil yani. Gelişim gösterebilir. kırk yaş altı bir hoca o da. Geçen sene ligin baş altı en iyi iki oyuncusunu getirdiler abi hücumcu. Biri Gudmundsson, biri Genova'dan geldi. Biri de Monza'dan Colpani. Çok mantıklı hamleydi bunlar. Ee, Roma'da biraz öksüz bırakılmış gibi geliyor bana ya abi. Yani biliyorsun Everton'ı alıyor Dan Friedkin şimdi. Ee, Roma'yı sanki böyle bir ikinci plana atmış gibi hissediyorum e, başkanın, sahibin. Çok karışık durumlar var Roma'da. Yönetim katında, taraftar, hoca, birçok konuda çok karışıklar. Bilemedim. Yani ben bu maça herhangi bir şey alamayacağım. Çünkü altı sıfırlık galibiyet de biraz şov ya.
Ha ben bu arada yok.
Biraz fazla altı sıfır yani.
Evet ama ben bu maçta benim beklentim enteresandır.
Göz boyar.
Bak şeye bakacağım. Ee, en sonki ben üst bekliyorum bu maçtan.
Olabilir.
bir yetmiş iki oranı var.
Olabilir, doğru. Yani üste gidebilir.
Biliyorum Juric ve şey Roma'ya karşı üst demek çok şey değil. Ee, Klasik bak şeye Torino'ya çevirdi Roma'yı. bir sıfır Elfsborg yenildi biliyorsun. Monza bir bir. Inter'e bir sıfır yenildi. Kiev'i bir sıfır yendi. Klasik e, Torino biliyorsun.
Tabii canım.
Torino'nun yüz maç yaptıysa yetmiş sekizi bir bir bitmiştir. Kalanı bir sıfır ve sıfır sıfır. Tan ibaret bir takımdı yani.
Torino için harika bir şey çünkü mesela Juric Torino'ya gelmeden önce Torino ligin en çok gol ya.
Tabii ki, tabii ki.
Patates bir takımdı.
Tabii ki zaten ayakta tutan.
Torino'ya okey.
Okey ama Roma'ya e, ve Fiorentina'nın, ben zaten Roma ile ilgilenmiyorum. Ben tamamen Fiorentina'yla ve onun e, hani maksimum Roma bir golle katkı verir. Ama bakıp göreceğiz. Bir yet
Benim de en böyle e, uzak durduğum santrafor Fiorentina'nın santraforu Moise Kean. Ee, hiç abi ben de ya.
Hiç sevemedim biliyor musun Moise Kean'i? Hiç.
Yani atletik özellikleri var ama yani fundamental'ı çok zayıf ya.
Bazen bir oyuncunun çok fazla tutulmasının sebebini anlayamadığım şeylerden birisi Moise Kean.
Everton, Paris Saint-Germain, senelerce Juventus.
Hiç anlamadım yani.
Yani bitiğin bitiği Fiorentina'da oynuyor ya. Bu kadar da piyasası yok bence Moise Kean'in.
Ben de hiçbir en iyi döneminde bile hiç anlamadım.
En iyi dönemi Paris Saint-Germain'de bir çift tane attığı dönem var. O senede zaten on beş attıysa abartmıyorum yani dokuzu boş kaledir. Öyle bir takımdı Paris Saint-Germain. Getiriyordum, biri içeride bitiriyordu. Ee, üst güzelmiş ama abi. Yani denenebilir. Bir şey oynanacaksa bu maça üst oynanabilir.
bir yetmiş sekiz. Tamam. Başka?
Ee, buradan neler var? Chelsea'nin ben kazanacağını düşünüyorum.
Tabii ki Chelsea'yi ben beğeniyorum bu arada.
Ben de.
Çok genç bir takım kurdular. Çok güzel. Ee, net kazanacağını söylüyorum. Ama gelelim şeye.
Aynen.
Bir tar- şeyleri geçiyoruz. Palace, Tottenham, West Ham United değil de Arsenal, Liverpool'la ilgili Saliba'nın yokluğu bence kritik.
Haklısın. Ee,
Şöyle bir şey yapmışlar. Geldiğinden bu yana iki yıldır on on bir maç bile yok. Abi onun o, onun olduğu maçlara göre sıfır sekiz gol yeme ortalaması, olmadığı maçlarda bir nokta altı abi. Daha da enteresan bir şey söyleyeyim. Ee, Saliba'nın olmadığı maçlarda Arsenal'in kazanma oranı yüzde kırk beş abi.
ya Calafiori de yok galiba.
Normalde yüzde yetmiş beş.
Bak Calafiori'ye de e, kesin değil oynayıp oynamayacağı. İki net geri dörtten iki oyuncu yok demek bu.
Ha, Calafiori'nin yokluğu daha çok hücum etkiliyor gibi <laughs> geliyor.
Ya olabilir. Haklısın. Haklısın.
Yani enteresan bir her şeyi şey yapıyor yani.
Özellikle merkeze gelmesi.
Çok e, keyif veren ama <clears throat> Saliba'sızlık biraz sıkıntı. Şey de enteresan. Havertz'in iç sahada sürekli atması da. Sen mesela Arsenal'ı mı daha çok şeyde görüyorsun?
E, hayır. Yani ben hem Saliba'nın yokluğu hem de Calafiori'nin de oynamaması beklendiği durumda ben tabii ki Liverpool'u daha önde görüyorum ama mesela Bournemouth maçının on birini söyleyeyim abi. Gerçekten Arsenal çok değişik bir takıma evrildi Martin Ödegaard'dan sonra.
E, Raya'nın önünde dört tane stoper oynuyor. Ben White de bir stoperdir. Calafiori de bir stoper. Gabriel, Saliba. Onların önünde Declan Rice. Son beş sezonun en fazla pas arası yapan oyuncusu büyük beşlikte Declan Rice. Yanında Mikel Merino. Son beş sezonun en fazla ikili mücadele kazanan oyuncusu büyük beşlikte. Ve Thomas Partey. Yani sekiz oyuncunuz savunmacı ve D M C. O kadar muhafazakar bir yapıya döndü ki Arteta. Karşısındaki Liverpool'da ligin en iyi savunma takımlarından biri. Belki de yani Konate, e, Van Dijk uyumu şu an Saliba'nın olmadığı denklemde ligin en iyi uyum, uyumlarından biri. Ben yine bir büyük maçta, e, bunu City maçına denemiştim. Maç çığırından çıkmıştı. Ben yine iki buçuk alta gidiyorum o yüzden. E, Arsenal maçlarına da bakarsan zaten bu Şahtar'ı bir sıfır yendiler.
Hmm.
E, iki sıfır Bournemouth var. iki sıfır P S G. Southampton'a üç attıkları, Leicester'a dört attıkları tabii ki maçlar var. Ama ya işte Atalanta sıfır sıfırları var. alta gittiği maçlar da var Arsenal.
Doğru. Yani şey zaten Arsenal büyük maçları genelde top altı maçlarını çok gollü oynamıyor. Yani
Evet. Ki Liverpool maçları da çok alt bitiyor abi.
ya belki bak bu sene City iki iki çok ekstrem bir şey oldu ama mesela Tottenham'la bir sıfır.
Evet.
Ee, büyük bir şey şaşırmam yani. City ile çok maç bir bir bitti uzun zamandır. Ama bu maç işte biraz salibasızlık, biraz Liverpool'un çok Liverpool ben sağlam. Şu an için formda ve iyi durumda olan takım Liverpool ve o yüzden de en azından kaybetmez diyorum.
Tabii, tabii. İki tarafta santrafor oynuyor mesela. İlginç. Ya ilginç demeyeyim artık. Normal de e, Haaland'ın domine ettiği ligde Liverpool'da Nunez oynamıyor. Arne Slot her maç Jota ile oynuyor. Verim de alıyor.
beşte kaçın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizler için seçtiğimiz beş maça hızlıca geçiyoruz ve ilk maç Kasımpaşa Samsunspor, ligimizin iki kaliteli iyi takımı, golcü takımı ve ben bu maçta iki buçuk gol barajının geçileceğini düşünüyorum. Ve ikinci maçımız derbi. Keyifli, güzel ve gollü bir maç bekliyoruz. O yüzden burada da beklentimiz en az üç golün bu maçta atılacak olması. Üçüncü maç aslında aynı şekilde yine gollü bir maç. Augsburg Dortmund. Dortmund deplasmana gidiyor. Uzun zamandır Borussia Dortmund deplasmanda, daha doğrusu bu sene ligde kazanamıyor ve bunu bozmak için gidecek oraya. Augsburg'da en azından Dortmund'a gol açısından karşılık verecektir. Dortmund kazanır ve toplamda iki buçuk üst olur diyoruz. Saint Pauli Wolfsburg. Saint Pauli sahasında oynuyor ama Wolfsburg'un bundan önce oynadığı maçların neredeyse tamamında üst oldu. Bir Holstein Kiel deplasmanı hariç orada iki sıfır yenmişti.
Bremen maçı da altı golle geçti. Ben bu maçta iki buçuk gol barajının aşılacağını düşünüyorum. Alanyaspor, Antalyaspor maçı bir Akdeniz derbisi. Antalyaspor için çanlar çalıyor, Alex de Souza için haliyle ben bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. İç sahada Alanya'da cevap verecektir ve toplamda iki buçuk gol barajı aşılacaktır.
Beşte kaçımda ilk maçım Napoli Lecce. Ee, bu sezonun artık iyiden iyiye şampiyonluk adaylarından biri gibi e, gözüken Napoli'nin e, Lecce'yi yeneceğini düşünüyorum. Oranı arttırmak için de handikap bire yöneliyorum. Augsburg Dortmund e, yüksek oranda bir K G maçı. iki buçuk üste de e, gidebilecek, üç buçuk üste bile gidebilecek e, bir maç. Dortmund'un deplasmanda çok formda olmamasına rağmen e, Augsburg'un iç sahada e, golcü bir takım olmasını hesaba katarak iki takımın da gol atacağını öngörüyorum. Lazio Genova yine e, haftanın bence e, garantiye yakın e, tercihlerinden biri bu. Maç sonu bir. Lazio geçen hafta kaybetti Juventus'a ama sezona iyi bir giriş yaptı. Baroni ile ligin keyif veren tempolu takımlarından biri. Arsenal Liverpool'da tercihim iki buçuk alt. Hem bu tarz maçların son dönemde yer yer alt bitmesi, hem Arsenal'ın dört stoper önünde Merino, Declan Rice gibi savunmacılarla, Thomas Partey gibi oyuncularla oynaması ve Liverpool'un iyi bir savunma takımı olması beni buna itiyor. Galatasaray-Beşiktaş ise bunun tam tersi. Çok gollü, çok tempolu bir maç bekliyorum ve maçın iki buçuk üste gideceği, belki üç buçuk üste gideceği senaryoda da iki takımın gol atmasını öngörüyorum.
Programımıza artık son verirken tekrardan hatırlatıyoruz. İlk golü bilen yarışması bu, bu hafta derbide olacak. Galatasaray-Beşiktaş, ama tüm yarışmalara katılmanız için Bilyoner'e üye olup üye numaranızı bu yorumlarda belirtmeniz gerekir. Ve elbette tabii ki Bilyoner YouTube kanalına abone olmanız gerekir. Bizi izlediğiniz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkürler. Doruk Keskin'le bu haftaki maçları değerlendirdik. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.